Kütahya'da keşfedilmeyi bekleyen Kütahya'nın altın çocuğu sizce kim? İşte Kütahya'nın da bin bir suratı var. Kütahya'nın bin bir suratı kim merak ediyor musunuz? Kılıktan kılığa giren dinlediğini ve gördüğünü unutmayarak taklit eden ve sonsuz taklit yeteneğine sahip olan Ceyhun Ateş Kütahya'da yaşıyor. Kütahya'da yaşayan Ceyhun Ateş, nice taklit yapan şovmenlerden daha çok yeteneğe sahip yetenekleri hafife almamak lazım. Ceyhun Ateş'in de bu yeteneğini merak ediyor musunuz? Videomuzu sonuna kadar izleyip isterseniz kararı siz verin.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Onun için atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun. Ama öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin?
Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği.